Ölümüyle ilgili, cinayetiyle ilgili soruşturma derinleştikçe çok enteresan detaylar ortaya çıkmaya başladı. Antalya Körfez Gazetesi 100 bin liralık bir mektuptan söz ediyor. Bugün bazı ulusal gazetelerde de gördüm ben bunu. Ali Ulvi ve Aysin Büyüknohutçu çiftinin cinayet zanlısı Ali Yamuç'un kendisini cezaevinde ziyaret eden eşi Fatma Yamuç'a mektup verdiği ortaya çıktı. Mermer ocağı sahibine hitaben yazılı mektupta Yamuç'un cinayetler karşılığı vaat edilen 100 bin TL'yi istediği görüldü. Adamı hem parayla tutmuşlar, kiralık katili, bir de parasını da ödememişler. Biz 50 bin lira diye ilk gün konuşulmuştu biliyorsunuz. O 50 bin liranın 3 bin lirası ödendi, 47 bin lirası alacak kaldı diye konuşulmuştu. 100 bin liraymış. Meğersem demek ki 50 bin kişi başı gibi demek ki şey olduysa, pazarlık yapıldıysa, bir de adama parasını da vermemişler. Parasını vermedi mi tabii ortaya dökülüyor. Cinayet zanlısı Ali Yamuç'la 17 Mayıs'ta cezaevinde görüşen eşi Fatma Yamuç'un üzerinde mektup ele geçti. Gözaltında bulunan Fatma Yamuç ifadesinde mektubu cezaevinde açık görüşte ziyaret ettiği eşi Ali Yamuç'un verdiğini öne sürdü. Savcılık tarafından el konulan mektupta yazılanlar ise şoke etti. Mahkemedeki ifadesinde bir mermer ocağını azmettirici olarak gösterip 50 bin TL para teklif edildiğini anlatan Ali Yamuç'un adı ve imzası bulunan mektupta aynı bölgede faaliyet gösteren başka bir mermer ocağı sahibi suçlandı. Mektupta bana söz verdiğiniz 100 bin lirayı eşime 10 gün içinde ödeyin yoksa hepinizi yakarım dediği ortaya çıktı. Zaten hepsi bu vesileyle yanmış oldu. <laughs> Hepinizi yakarım demişti. Derken zaten bu arada kibriti çakmış, yangını başlatmış anlaşılan o ki. Olan bu iki garibana oldu yani. Tek dertleri bölgenin yeşil olarak kalabilmesiyle ilgili sosyal aktivizm yapmaktı. Ama işte bunu canlarıyla ödediler. Dur bir iki yerel gazete daha vereyim. Sakarya Halk, ha şu şeyi diyorsun, tamam onu aldım. Sakarya Halk Gazetesi, bu şehrin gazetesi, Sakarya Halk Gazetesi, bu kareye iyi bakın başlıklı bir haber yayınlamış. Hüseyin Cumalı'nın objektifinden günün haberi diye vermişler. Başar Saat Kanes. Bu şey değil mi? Baltalı saldırı meselesinin devamı bu. Baltayla Atatürk büstüne saldıran bir manyak vardı biliyorsunuz. Ondan sonra o hikayenin devamı anladığım kadarıyla bu haber.
Atatürk heykelini ateşe verip ardından baltayla saldıran Muhammed Faruk T. Emniyette sorgusu devam ediyor. Peki bu haberin bu işle ne ilgisi var? Ona anlayalım. Olayın en sıcak dakikalarında birileri anlamadan dinlemeden sürekli Suriyeliler atamıza saldırdı diye bağırıyor. O kalabalıktan biri burada dikilenler Suriyeli dese olayın nereye gideceği belli değil. Oysa ortada dikilen üç gençten birisi az önce heykele baltayla saldıran manyağı durdurmak isterken omzuna balta darbeleri yiyen Iraklı Beşar Saat Kanes'ten başkası değil. Haydi bakalım. Gene bir operasyon, gene bir provokasyon. 6-7 Eylül olayları biliyorsunuz. İşte sosyolojik sonuçları çok ağır olan, büyük travmalara yol açan 6-7 Eylül olayları da biliyorsunuz. Atanın Selanik'teki evine saldırıldı yalanıyla İstanbul Ekspres'te çıkan o yalanla başlamıştı. Daha sonra önü alınamaz bir isyan başlamış. Burada işte azınlıklara dönük olarak saldırılar gerçekleşmişti. Şimdi gene benzer bir şey. Atatürk'ün büstü ateşe verilmiş. Peşinden de baltayla saldırılmış. Kenardan birisi, Sakarya Halk Gazetesi'nin haberine göre kenardan birisi Suriyeliler atamıza saldırdı diye bağırıyor. İşe bakar mısınız siz yani? Ve yani gazetenin yorumu son derece önemli. Burada dikilenler Suriyeliler atamıza saldırdılar dese, yani birisi o fitili ateşlese o kıvılcım inanılmaz bir şeye dönüşecek. Bir belki de hani bir tablo çıkacak ortaya. Olay anı ve sonrasında atamıza Suriyeliler saldırdı diye ortaya atılan dedikodular yüzünden gün boyu Suriye ve Iraklara bela okuduk durduk. Oysa atamıza saldıran şahıs psikolojik sorunları olan Türk vatandaşı çıktı. İşin asıl acıtan kısmı ise Atatürk heykeline saldıran şahsa engel olmak isteyen Iraklı aldığı balta darbeleriyle hastanelik oldu. İşte bu hikaye bundan ibaret. Peki Muğla Yeni Gün Gazetesi. Of of. Elazığ İl Jandarma Komutanlığı'nda görev yapan Jandarma Yarbay Alim Yılmaz 8 Nisan 2006 tarihinde karakol denetimi sırasında PKK'lı teröristlerin yola döşediği mayının uzaktan kumandayla patlatılması sonucu şehit düşmüş idi. Şehit Yarbay ardında gözü yaşlı bir eş ve iki çocuk bırakırken ailesi de evlat acısıyla sarsıldı. Aradan 11 yıl geçmesine rağmen emekli asker olan baba Mehmet Yılmaz'ın yüreğindeki acı dinmedi. Yılmaz yazdığı 123 ayrı şiirde kahramanlık, özlem, vatan sevgisi ve PKK'ya nefret temalarını işledi diyor. Şehit babanın şiir kitabını manşetten görmüş Muğla Yeni Gün gazetesi.
İzmir'den Anneler Günü kutlaması için geziye çıkanları taşıyan bir tur minibüsü kontrolden çıkıp alt yola savrulmuştu. Bununla ilgili olarak tamirci bilirkişi de inceleyecek diye bir haber var yine. Bu haberde, bu gazetede, Muğla Yeni Gün gazetesinde. Ve bu sabah gazetesi Malatya, bu sabah gazetesi Malatya'nın sesi. Bir ellerinde direksiyon, diğer ellerinde kürek başlığını atmış bugün manşetten. Çöşnük Mahallesi'nde çok uzun bir süredir devam eden altyapı ve üst yapı çalışmaları vatandaşları, esnafları ve tabii ki sürücüleri mağdur ediyor. Belediye ekipleri bu mağduriyeti gidermek için bir şey yapmayınca Çöşnük'e sefer yapan minibüs şoförleri kolları sıvamışlar diyor. Bir de Pötürge Doğan Yol Karayolu ihalesi de yapılmış. Onu da bu sabah gazetesinde görmüş.